Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile seslerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce e, hala kanalıma abone değilsiniz. Bana destek olarak kanalıma abone olup siz sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen bir oyuncusu Aslanlar'dan yepyeni görüntüler geldi. En 40. yaş günü postumu sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.